Kovalar ve yükselen burcu kovalar açısından Ekim ayında dikkat edilmesi gereken şey kariyer yaşamları, yöneticileriyle aralarındaki ilişki bir miktar zedelenebilir. Yanlış görevlerde yer aldıklarını düşünebilirler ya da söylenilenleri yanlış algılayabilirler ya da görevlerini tamamlamakta zorlanabilirler. Bu sebeple ayrılık ilk düşünceleri olacak. Fakat bu doğru bir karar olmaz. Merkür gerilerken alınan ayrılık kararlarının geri dönüşü neredeyse imkansızdır. Bu yüzden 6 Ekim öncesinde kariyer yaşamlarıyla ilgili bir karar vermeleri ve 21 Ekim'den sonra hiçbir önemli karar almamaları gerekiyor. Arkadaşlık alanlarından bir Venüs geçişine tanık olacağız. 7 Ekim'den itibaren bu çok güzel ve anlamlı, çok sıkı dostluk ilişkileri kurabilecekler. Yeni ay ile birlikte yeni seyahat ihtimali doğacak kovalar açısından. Dolunay ay tutulmasıyla birlikte de kendilerini ve şirketlerini tanıtma anlamında çok güzel ve özel bir dönem başlayacak. Ama tabii kariyerde yöneticilerle ilişkiye çok dikkat etmek şartıyla.